Bir dosyayı içeriye alma tabirine import adı verilir. Import içeriye almak, export dışarıya aktarmaktır. İçe aktarma tabiri import olduğu için biz import tabirini kullanmayı tavsiye ettik. Şimdi import tabirini kullanırken biz bir dosyayı nasıl bir içeriye alacağız ondan bahsedelim. İçeriye alma işlemini esasında buraya veya şuraya sürükleme metoduyla yapabiliriz. Ama dosyalarımızı öncelikle buraya sürüklediğimiz zaman hani timeline çizgisine, sequencer'ımıza, şu bölümümüze almadan, hani kurgu yaptığımız bu bölümümüze almadan burada listeleme işlemini yaparız ve daha sonra buraya atabiliriz. Buraya direkt attığımız zaman sequencer'a direkt montaja girer. Hem buraya atılır hem buraya atılır. Ama buraya atıldığı zaman buraya atılmaz. Şimdi dosyamız, öncelikle dosyalarımızın bulunduğu yere bir gidelim. Evet, sample videomuzun içerisine girdik ve buradan Dubai'yi seçelim. Sürükle bırak metoduyla buraya atıyorum. Buraya atadığım zaman import files e, dialoğu açıldı ve daha sonra buraya atıldı. Çift tıkladığımız zaman Search Dubai M P dört olarak karşımıza geldi. Bakın Search e, bölümü ve program monitöründen bahsettik. Bölüm demeyelim, monitör diyelim buna. Search monitöründen ve program monitöründen bahsettik. Search monitörü esasında bizim görünümümüzü sağlıyor. Bakın şuradan basıyorum ve şu anda izleme işlemini yaptım. Biraz kısayım. Evet. Başka bir videoyu almak istiyorum. Sürüklüyorum. Bırakıyorum. İsterseniz bunu da şöyle yapalım. Şuraya bırakalım. Bakın bıraktığım zaman hem buraya geldi hem de buraya geldi. Ama diğer video, Dubai videosu burada yok. Şu anda görmüş olduğunuz gibi. Evet. Bu şekilde gözüküyor. Evet sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla import etme işlemi bu derece basit. Herhangi bir resmi import etmek istersek ilgili resimlerimizi seçmemiz gerekiyor. Örneğin bu resmimizi import ediyorum. Sürükle bırak metoduyla import ediyorum. Buraya bırakıyorum. Bu resim dosyası video olarak karşımıza geliyor. Kalkıp ses bölümüne atmıyoruz. Video olarak atıyoruz. Şu şekilde boyutunu büyüteceğiz. Ve gördüğünüz gibi burada oluyor. Bu arada e, bizim programımıza sequencer'ımızın e, ön izlemesinde bir sıkıntı olmuş. Boyutlandırma sıkıntısı olmuş. Onu düzeltiriz. Daha sonraki bölümlerde düzeltmeyi de söz edeceğim. Evet, import etme bu şekilde.